Abi BBL bu ara turnuvalara girmeye çalışacağız dedi ama ara turnuva yok, nasıl olacak? Aralıkta herhalde bir tane turnuva olabilir ya. Onunla alakalı çok detay paylaşmayayım. Ben de çok detay bilmiyorum ama Aralıkta bir turnuva muhabbeti olabilir. Yani şöyle çok hype'lamak istemiyorum ama Aralık'taki turnuva ile alakalı Türkiye'de BBL dahil, FUT dahil önemli takımların yer aldığı bir turnuva olabilir gibi. Yani Ekim'de, Kasım'da acayip 3. parti turnuvalar dönüyor. Bizde nedense bir 100. yıl turnuvası döndü ama yayını bile olmayan bir turnuva. O konuda ben biraz böyle irdelemek istiyorum. Yani neden bu kadar EMEA bölgesinde çeşitli çeşitli turnuvalar döndü, bizde döndü görmek lazım. Çünkü lokal liglerin ara sezon ligi falan oluyor. Yani şu an Tier 2'de Tier 3 hiç olmadığı kadar yoğun bir takvimi var birçok takım. Çoğu böyle açık elemeli, kapalı elemeli, ardından ana turnuva oynanan, sayacağız hepsini, onlara gelecek neden düzenlemiyor? Yani sadece ESA'nın mı düzenlemesi yoksa işte başka, yani Riot Türkiye'nin mi bu işe el atması? Bilmiyorum tam olarak durumları. Yani ESA düzenlemiyorsa neden düzenlemiyor? Aralıkta işte dediğim gibi bir turnuva durumu olabilir. Ama hani onunla alakalı çok net bilgileri. Evet yani Türkiye'de Valorant denince akla turnuva organizatörü olarak sadece ESA geliyor şu an. Bilmiyorum yani işin içinde teşvik yok. Atıyorum Riot Türkiye diyor ki bakın arkadaşlar elimizde böyle iş var. Bunu kimse sahiplenmiyor. Ya o tarafta dediğim gibi yani bir suçlama yeri, biraz daha işi sorma, soruşturma üzerinden konuşmamız. Valo'ya Swiss gelir mi bilmiyorum ama Swiss dünyadaki en iyi formatlardan biri. Açık ara. BBL Reazy ne zaman açıklayacak? O da aralığa kaldı gibi gözüküyor ya. Bilmiyorum tam. O taraf herhalde bir takım bonservis durumları var. Tam böyle detayına girmeyeyim. Karşılıklı bonservis durumları var. S2G de kadro yapmaya çalışıyor biliyorsunuz. Onlar da hala yeni kadroyu açıklamadı ya da açıklayamadı. Ya da belki de alacaklar mı alamayacaklar mı hala tam bir şey yok yani. Reazy ile Prag'lar başladı mı? Vallahi o konuda bilgim yok. Takım açıklamış ya yani açıklamamış olmasına rağmen şu an Prag atabiliyorlar mı yoksa orada nasıl bir durum var şu an bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla şu an hani Reazy haricinde oyuncuların birçoğu işte Kuti zaten hani Gaming House'dalar biliyorsunuz. Gaming House'dan da görüntü verdiler sosyal medyaya. Masa tenisi falan <laughs> olmuş oraya. Masa tenisi falan oynanıyor. Yani en azından hani bir takım çalışmalar var. Yani Kuti özellikle hani eğer antrenman olmasa orada olmazdı diye tahmin ediyorum. Paura BBL nasıl oldu? Çok kötü ayrılmadılar mı? Yani iki tarafta birbirine ihtiyacı olduğunu bence gayet farkına vardı. Piyasada çünkü bir IGL sıkıntısı var. Paura içinde, BBL dışında bence Tier 1 VCT kontratı bulabilmek bence mümkün değildi şu an için. Ve Paura bence gayet S2G ile gayet iyi bir sezon geçirdi. Taraflar konuşup anlaştıysa bize de izlemek ve sonrasında analiz etmek düşer. Yani bence iyi bir birleşim. İki tarafın da birbirine ihtiyacı olduğunu düşündüğüm bir birleşim. Konuşup anlaşamayacak bir şey yok yani. Bu insanlar şey değil hani bir daha hayatı boyunca konuşmayacak tipler değil yani. Reasonable insan hepsi.
Sup ne oldu? Sup da işte yeni oyuncularını duyuracak yakında. Onlar da bir forma tanıtımı yaptı. Bildiğim kadarıyla antrenman, tam bilmiyorum antrenmandalar mı, nasıl gidiyor tam hatırlamıyorum. Batu nereye gitti? Batu şu an hala bildiğim kadarıyla S2G ile sözleşmesi devam ediyor olması lazım. Bir ara bir LFT atmıştı ama şu anki durum ne bilmiyorum. Kankam Aslan, AimDLL, Muj, Moj hakkında bilgin var mı? Moj bu saydığın diğer üçlü haricinde farklı bir takımda yer alacak. Yakında duyurulacaktır. O üçlü de aynı takımda yer alacak gibi gözüküyor şu an. Lock-in şöyle, format biraz değişik bu sefer. Ocak ayı gibi. Her bölgeden ikişer takım bildiğim kadarıyla. Her bölge kendi içerisinde turnuva oynuyor. İkişer takım globalde bir yerde offline turnuva oynuyor gibi bir durum var. Queens Champions'ta ne yapar? Valla hayırlısı olsun. Queens için her zaman en iyi dileklerim onlarla. Yani bilmiyorum ne yapar açıkçası. Diğer takımları böyle birebir inceleme fırsatı çok yakalayamadım. Yani farklı bölgelerden gelen takımlar arasında. CS'de her zaman hile olduğunu biliyoruz. Hatta birçoğumuz bu yüzden Valorant'a geçti. Sence Valo'da aktif şekilde hileler var mı? Bence var. Evet, en son Shin. Yani tomaszy, N4RRATE, Shin, Magnum, Marteen, Engh, Zey. Ya tomaszy geçen sezon çok iyi geçirdi de benim büyük şüphelerim var yani Tomasi'nin partnerde nasıl performans vereceğiyle alakalı. Narrate'e dair çok bir fikir. Shin bence zaten geçen sene Karmine Corp'taki en iyi oyuncusu. En potansiyelli oyuncu. Yani Magnum o Fnatic zamanındaki performansı zaten Fnatic'te de hani genel performansı hiç böyle çok yukarıda olmadı ama hani o standardın üstünde çok standart bir oyuncu haline döndü bence. Marteen o da bir düelisti. Geçen sene GMT Esports'ta İtalya'da evet dikkatleri üzerine çeken bir oyuncu. Ama bu takım ne yapar? Bence bu takım çok playoff adayı bir takım değil. Tamam, bir şey dememiş. Yani Tier 2'de bir tane takım buldular tarzında ya da işte bir proje işi var. Yani bu proje nedir takımdan? Şimdi takım bulduğuyla bıraksa muhtemelen 2-3 kişinin yanına hani bu ikili gelecek gibi. Ya da proje nedir? Bu ikili etrafında bir kadro kurmaya çalışan bir takım var, bir organizasyon var gibidir. Tamam? Bu turnuvadan kaç kişinin haberi vardı? Ya da bu turnuva oynandığında izlemek isteyen kaç kişi vardı? Ya izlerdik lan diyen. Türkiye 100. yıl dönümü Valorant Kupası. DP Twitter'ından duydun, değil mi? Yani Dark Passage'ın Twitter'ından böyle bir turnuva olduğunu duydun. Yani işte Valorant Türkiye'nin hesaplarından, Riot'la alakalı bağlantılı hesaplardan ya da işte bu turnuvayı düzenleyen organizasyon her kimse ki bu turnuvayı kimin düzenlediğine dair hiçbir fikrim yok. Yayını yok. Sosyal medya paylaşımı, chart takip edebileceğim bir yer VLRGG dışındaki. VLRGG'ye de muhtemelen saatler sonra, günler sonra falan girilmiş olabilir yani bu bilgiler.
Portekiz'de şu an bir tane turnuva dönüyor. İtalya'da bir tane turnuva dönüyor. East'te turnuva dönüyor. Şu ana kadar neden açık eleme içinde bulunduğu, Türklerin oynayabileceği bir turnuva oynanmadı şu turnuva dışında. Yayının yapılıp yani hani yayın yapılması neden önemli bir turnuva için? Arkadaş burada ben Howl'un Dark Passage'ı nasıl yendiğini bilmiyorum. İşte There is no Tomorrow buradan 30.000 TL kazanmış. Bu adamlar hakkında hiçbir fikrim yok. Achtung 5. Bu adamlar hakkında hani tanıyorum yani, tamam eyvallah da bilmiyorum ne oynadık. Pacific 5. 6. olmuş. Pacific bu turnuvanın mesela favorilerinden biri olabilirdi. Neden kaybetti vesaire. Hani şimdi anlatmaya çalıştığım şey şu. Bu kadar hani turnuva dönüyorken EMEA'nın içerisinde farklı bölgelerde işte Alman bölgesi bak Alman tarafında iki tane turnuva var. Bir Pokal. İki Dach Arcade. Yani bu Dach Ligi'nin senenin 3. split'i gibi düşünün. Biz iki split yaptık. Bitti sene ortasında. Adamlar 3. split'i yapıyor. Ve şu an oynanıyor. Aktif halde devam ediyor. 100. yılı falan boş ver yani. Off-season turnuva düzenlenmemesi kime yazar? Peki ESA'ya mı Riot'a mı? Şimdi yayının başında bununla alakalı biraz konuştuk. Ne dedik? Şimdi Türkiye'deki Tier 2 eventlerin çoğundan ESA sorumlu. Her şeyi ESA yapıyor. Yani yaptığım ESA yapıyor. Ben o taraftaki bağlamı bilemiyorum. Riot Türkiye ESA'ya mı diyor? Yoksa işte elimizde böyle bir iş var, bunu yapacak biri var mı? Ya da Riot Türkiye gelip arkadaş bunu yapacaksın, bütçen bu diyor mu, demiyor mu? Yoksa ESA ya ben sponsor bulup bu turnuva yapmayla uğraşır mıyım, uğraşmaz mıyım? Bilmiyorum. Aralıkta bildiğimiz kadarıyla dediğim gibi bir turnuva var. <coughs> Ama off season'da sen Türkiye'nin en önde gelen takımlarını davet edip açık elemeli bir turnuva yapmayacaksan ara sezonda, off sezonda Valorant Türkiye yine sınıfta kalmıştır. Sınıfta kalmıştır. Başka da hiçbir şey diyemem bu konuyla alakalı. Yani gençlerin, çocukların oynayabileceği bir turnuva olmaz mı ya? Şu turnuva dışında. Ya bak bu da 100. yıla özel bir turnuva. Hani arkadaş gençlerin Tier 2, Tier 3 takımların kendini yayında, ortamda bak Red Bull Campus Clutch'ı falan boş verin. Hani Red Bull Campus Clutch falan değil konu. Bakın 100. yılı falan boş verin. Yani insanların kendini gösterebileceği bir tane turnuva olmaz mı off season'da ya? Ya bakın bu kadar turnuva yapıyor adamlar. Ya konu şu değil bak. Şu konu şu falan değil hiçbir şekilde.
Ya millet yapıyor abi. Biz neden mesela Split'in üçüncüsünü atıyorum eleme usullü bir farklı bir formatta oynatamıyoruz? 100. yılı Teto Games yaptı abi. ESA yine AFK'ydı o tarafta. Yani bilmiyorum işte dediğim gibi. Hani ben ESA'yı da suçlamıyorum bu konuda. Ben Riot Türkiye'de yani bu kadar hani etkin bir durum söz konusuyken, ha bu arada bana Spike Nations Cup falan demeyin hiçbir şekilde. Zaten zor hani insanların, gençlerin kendini göstermesi. Hani 150 bin ödül havuzu verilen yerde bu işin atıyorum bir yayını, bir ama şeyi de anlıyorum yani bu tarz turnuvaları yapıyorsun. Ya yapan da gidiyor kendi kanalında yapmaya çalışıyor. 50 kişi 60 kişi izliyor. Sonra diyor ki ben 50-60 kişiye bu kadar bütçe niye ayırayım ki diyor. Yani orada da bir sıkıntı var. Neyse. Ver Watch Party'sini ver bunun. Yapmayacak yani yapacak çok adam var. Ha yani Ethem abi mesela diyor ki yayın istedim planlamadık dedi diyor. Konuştuğu kişi kimse. Abi bunu planlayacaksın ama ya. Ha diyebileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Ya adamlar aktı gidiyor, anladın mı? Boş kalmıyorlar, oynuyorlar. Devamlı oynuyorlar. Official oynamanın önemini defalarca anlattık. Birebir yaşadım. Birebir yaşadım. Yani kaç kere söyledim. Prag'lar çok iyi gidiyor mu iyi gidiyor. Yok abi, Official'da oyuncu da koç da Prag'daki o rahatlığa sahip değil işte.